Herkese tekrardan merhaba. Koştur koştur eve geldim işten. Yemek hazırlıyorum. Makarna yaptım. Şöyle göstereyim. İki çeşit görünüyor. Çünkü yarım yarım ikisinden vardı. İkisini kattım. Bunlar bu haşlansın. Kıymalı bir sos yaptım. Çocuklar öyle seviyor. Biraz da sıvı yağ koydum ki yapışmasınlar birbirlerine. Biraz hızlı konuşuyorum. Yeni içeri girdim. Şöyle evin tezgahı <laughs> halini göstereyim. Şurada baklava ama yandı. Neyse, onu göstermeyeyim. Yandığı için morarmış. Yoksa tadı güzel olacaktı. Yanmasa güzel olacaktı yani. Neyse, burayı biraz bir toparlayacağım şimdi. Oğlum, küçük oğlanı almaya gideceğim okula. Sonra gelip tamamlayacağım yemeği. Bugünlerde ne yaptın derseniz, Fransa'dan sonra vallahi yoğun geçiyor. Çünkü Türkiye'ye gitmemiz az kaldı ve birkaç eksiğimiz vardı. Onu tamamlamaya çalışıyoruz. Çalışıyorum yani koştur koştur. Öyle. Bir de bostanımızı, bahçemizi de göstereyim size. Bugün İskoçya bir <laughs> mucizesini gerçekleştirip havayı sıcak yaptı. 22 derece düşünün yani, 22 derece burada. Şöyle bostanı da göstereyim. Yeniden terelerimiz çıkıyor. Burada hiçbir şey olmadı. Yeniden buraya bir şeyler ekmiştik soğanlarla beraber. Olmadı. Tekrar orayı iptal edip yeniden ektik. Soğanlarımız da büyüdü, yiyoruz artık. Kuzu kulaklarımız da boy verdi ve tohuma durdu. Burada da bazı yerlerde düzensiz nanelerim çıkmıştı. Böyle naneleri görüyor, göstermek istedim. Kuzu kulaklarım, nanelerim. Bunlar asmalar artık burada büyüyecekler. Elmalar da pek olmadı. Birkaç tane kalmış üstünde. Bunda hiç yok galiba bu büyüğünde. Her yıl öyle bir sıkıntı yaşıyor o. Bu da çileklerim vardı. Çiçek açıyor ama maalesef böyle görüyorsunuz, bir şey yiyor, olmuyor. Çiçek açıyor ama <laughs> çiçekleri güzel açıyor düzenli bir şekilde. Bunlar da terotuydu. Hemen o da şeye vurdu. Ne denir? Boya verdi ve yemeden, daha toplamadan hemen tohuma durdu. Tere de böyle bir şey. Öyle. Ve papatyalarımız açtı. Büyük papatyalar ve küçük papatyalar. Şimdi burada yeniden çimenleri daha iyi geldi. Kül olan yerden gelmedi, çıkmadılar ama diğer yerden daha erken çıktılar. Söyledim ben bizim eşime söyledim ama anlamadı. İşte hal böyle böyle. Üstelik bir de şey ya oldu. Telefonumun camı da kırılmıştı. Onu söyledim mi bilmiyorum. Onu da tamir ettirdim. Telefonun camı kırılsa büyük bir sıkıntı çünkü hem çekim yapamazdım.
Hem de Türkiye'ye gideceğim. Ben bu telefonu götüreceğim vesaire vesaire çekimler yapmak istiyorum orada. Çok planlarım var. Dolu dolu geçecek inşallah. Her şey yolunda gider. Herkes için bu geçerli. Allah'ım kimsenin gözünü yolda bırakmasın. Ve her şeyin hayırlısını nasip etsin. Onların gözleri yolda, bizim işte gitmemizi bekliyorlar. Biz aynısı gitme dönme. Öyle zor yani, zor zamanlar. Neyse biz bir gidebilseydik. <laughs> Gider ayak bütün etleri çıkardım dedim mangal yaparım ama yağmur yağmaya başlayınca biz onları iptal ettik. Şöyle kemikli etleri fırına patatesle sürdük. Bunları da sarma yaptım vallahi. Yaprak dolması muhteşem oldu. Kimi yaprak sarması der, kimi dolması der. Her yörede değişik bir şey de. Böyle yaptım. Mis gibi. Hem biraz bugün yenir hem yarına yenir. Geldiler mi bir hazır yemek olur. Benim yapacağım budur. Ben Türkiye'ye gideceğim artık, ne yapmışlarsa başlarının çaresine baksınlar. Baba oğul. Taşmış kaynarken de. Heyecanlanıyor musun? Çok mu heyecanlısın? Hı hı. Hadi yemeğini ye. Köfte de var önceki günde. Hadi yemeğini ye oğlum. Valizlerimiz hazır. Artık yataklara girdi Havin. Yarın yolculuk başlıyor. Değil mi Havin? Yarın gidiyoruz Havin. Heyecanlısın? Tamam. Burada valizleri de göstereyim. Burada varlar. Hasan yok yatağında. <laughs> Hasan'ı bekliyoruz. Ve Hasan'ın muhteşem duvarını da bari göstererek. I don't care about you diye bir şey yazı yazmış. Buraya bir resim çizmiş. Buraya bu filmin karakterlerini seviyor. Eleven diye bir karakteri var. Onu seviyor ama çok psikolojik bir <laughs> karakteri zaten. Onu seviyor ve onunla ilgili şeyler yapmış herhalde. İşte öyle. Buradan biraz kendimi de çekeyim. Şöyle bir veda edeyim size. Şimdilik İskoçya'dan <laughs> bay bay diyeyim. Türkiye'de görüşürüz. Umarım her şey yolunda gider ve çekim yapabilirim. İstediğim gibi atabilirim bazen. Atamasam da muhakkak döndüğümde o videoları kullanacağım. Çekim yapmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Çok yoğun bir süreç bizi bekliyor. Hak'tan hayırlısı. Bugün onlarla da görüştüm. Onlar da diyor havalar da soğuk. Çok da ısınmadı daha köyü. Umarım daha sıcaktır biz gittiğimizde. Şimdi sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Başka bir videomda görüşmek üzere.